Ali Osman Aza'yı burada aldılar. Geçtiler kahveye oturdular. Adam resmen Ali Osman Aza'ya senin evinde diyor kümes var mı? Var. Tavuk var mı? Var. Benim evde diyor yumurta bitti diyor, yumurta alırım diyor. Buradan tekçileri alıp da bir dakika, buradan tekçileri alıp da muhtar efendiniz buradan uzun tarlaya yemeğe götürmesini biliyor.
İşte bunlar alıştırıyor. Bu yavşaklar alıştırıyor.
Yediriyor, içiriyor.
Yapmayacak abi. Onun
Oğlum adamın işi o ya.
İş yapılmadan iş yapılmadan adamları yemeğe götürüyor.
Adamın işi o ya. Ya lafa bak ya. İyi tamam kayınço ben yoruldum gel markette çalış.
Adamlar resmen rüşvet istiyor.
Var mı öyle bir şey?
Resmen.
Herkes işini yapacak ya.
Sigaram bitti diyor. Ali Osman Azam diyor. Sigaram diyor.
Ha ben sigara olayına şahidim ben verdim.
Ben şahidim, ben gördüm. Ben duydum.
Cemil. Ya bu gazoğun üstüne oturmayacaksın ya o gazoğu alacaksın. Başka şansı yok.
Arkadaşlar iyi güzel bir ufacık ağzaya bu kadar yüklendiniz de gidin amına koyayım biraz da encümenlere yüklenin ya.
Ben süt makinesini bağlıyorum bu akşam.
Yüklenemiyoruz ki. Bu gelmiyorlar zaten.
He?
Gelmiyorlar. Seçimden seçime gelirler.
Yükleneceksiniz abi.
Daha 4 yıl var.
Encümene gidiyorsun.
Tamam o zaman yükleneceksiniz. O zaman abi demeyeceksiniz adama.
Encümene muhtara yüklenemeyen bana hiç yüklenmesin arkadaşlar.
Eline göre koluna sarılmayacaksınız.
Bu kadar. Çek göster. Çek ondan sonra.
Nereye gidiyorsun? Otursana şuraya.
Encümene muhtara belediye başkanı yüklenemiyor.
Çayları öde.
Gelip bana galiba ağza yükleniyor. Yüklenmiyor abi. Ha.
Ulan demedin mi?
Ha. Bak
Demedi. Bir dakika. Cemil'i bir dakika.
ilk önce baştan sona doğru gelip aşağıdan başlanmaz.
Bir dakika. Cemil'i niye ağza yaptınız?
Ha.
Aşağıdan başlanır.
Bir dakika. Bir dakika.
Aşağıdan yok. İlk önce yukarıdan başlıyor.
Aşağıdan başlanır.
Cemil'i niye ağza yaptınız dediler.
Ha, yok benim de. Ha.
Sordular. Dediler ki
Aşağıdan başlanır.
Ben o adamın yanında durdum.
Cemil burada esnaf. Burada millet Cemil'i bulacak dediler.
Tamam bu.
O zaman kime yükleneceğiz biz? Bak muhtar kaçmış.
Al elektrikler geldi. <laughs> Al elektrik.
Ver yansın var şu anda burada. <laughs>
Ya oğlum kar yağmıyor, bir şey yapma, sıkıntı yok ya.
Ha? Ya konuşuyorlar işte ne yapalım?
Allah
Kar yağdı mı bir ay
Öyle de
Allah'tan
Kar yağdı zaman
kesiyor.
kar yağmıyor ha.
<laughs> düşünün bir de onu düşünün.
Bir de kar yağsa var ya. <laughs>
Milletin ağzını bastırmam ya.
sabah inekleri elektrikle sayıyoruz beyefendi.
Konuşuyorlar.
Artık o eskisi gibi değil yani.
Kaçıyor.
He. He.
Zincirini koparttı kaçıyor.
Sen inek mi? Hepsini at.
Ha benim için hava hoş ya. Hiç sıkıntı yok.
He.
Araba da altında çekip gidiyor elektrikli olan bir yere. Yapacak bir şey de yok. Ama garibanlar var burada işte.
Neyse herkes kaçtı.